Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber suikastçı kontratlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki kontrata geldik. Bu arada <laughs> arkadaş da gelmiş. Neyse, ee, şey hırsızlar loncası falan da gelmiş. Neyse, e, sıradaki kontrata Forlì'de kaldığımız kontratlardan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yani güzel geçiyor kontratlar da bazen zorluk çekiyoruz. Işığa doğru. Gorlomor'un Venedik'ten yeni bir komutan getirdi. Adam sahildeki deniz fenerini ko- koruyor. Onu öldür. Ee, deniz fenerindeki adamı öldüreceğiz. Gelin bakalım. Koş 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 koş. Bunlar da gelsin. Bunları bir yerde kullanacağım çünkü. Bir tanesini gemi kaptanını öldürüyor. Şimdi deniz fenerindeki korumayı öldür diyor. Anlamıyorum ya. İlla dışarı çıkartacak bize. Atı tutayım da bunlar yetişir mi acaba? Biliyor musunuz? Yes. Deniz feneri nerede ki? Bakın şurada bir şey var, sandık var. Şu sandıkları da alıyorum rastgele çünkü çok iyi oluyor. Şuradaki rastgele sandıkları da alabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da çok, yani şu an <laughs> oyunda çok ilerlemiş olduğuma göre. Gidiyorsunuz değil mi? Tamamdır. Deniz feneri. Hangisi acaba deniz feneri? Burada da göz işareti varmış gördüğünüz gibi. Şöyle göstermeme gerek yok zaten. Direkt deniz feneri neredesin lan? Pardon, özür dilerim. Sizi şöyle. Evet. Burada senkronizasyon noktası da varmış. Şimdi ilk başta size saldıracağım.
All right, you know what to do.
Saldırın şunları, parasını çalın. Hemen. Dur, hançeri alayım. Hançer, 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 hançer. Hançerle gireceğim şunlara. Gelin lan buraya.
Siz bana dalırsınız değil mi? Bunlar da şu duman bombasını vuracaksın. Şimdi. Şurada hançer al. Allah, bütün bütün şeyi vurdum ya. Bunların duman bombası bitti lan.
You are not going
Çekil lan, içeridekini öldüreceğim. Gel lan. Çekilin lan şuradan, çık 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 çık.
Bit like a suckling pig and roasted in the piazza.
Çık şuradan çık. Aferin. Koş koş.
Ah! Now you die!
Ben bunu nasıl, beni taşla vuruyor bunlar.
How damn it! Getting I see him!
Bakın burada bir sembol işaretimiz var. Onu yapacağız mı? Bilmiyorum, <laughs> oraya bir sembol. Nasıl ya? Ekran görüntüsü aldım. Nereden çıkacağım lan? Ha, şurada çıkış yok galiba. Aldım aldım aldım. Evet. Çıkışımızı yapalım şuraya. Hadi. Sus. Yukarıda tek kişi kaldı galiba. Gel buraya sen bakalım. Öldün böyle işte. <laughs> Neyse arkadaşlar, gelmişken şu senkronizasyon noktasını da yapalım. Çünkü arkadaşlar senkronizasyon noktalarını burada olduğu belli olsun yani. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Buradaki deniz fenerindeki görevini de yaptık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Game over. Bye bye.